İğneli radyofrekans yani altın iğne yöntemiyle ameliyatsız yüz germe işlemi bir cihaz uygulamasıdır. Burada cihaz üzerinde, cilde uygulanan aparatın üzerinde iğneler mevcuttur. İğneler cilde batırılır, belli planda, belli düzende cilde uygulanır. O sırada da bir radyofrekans enerjisi cilt altına gönderilir. Bu radyofrekans enerjisi ciltte bir ısınma meydana getirir. Daha doğrusu cilde kontrollü bir hasar verilmiş olur. Böylece hem iğnelerin yaptığı o batma etkisi hem radyofrekans enerjisinin verdiği o uyarı ciltte bir yenilenme süreci başlatır. Verilen bu hasarın iyileşmesi sırasında bir takım iyileştirici maddeler salgılanır cildimizde. Bunlar da cildin yeniden yapılanması, kolajen üretimi, daha sıkılaşması, gözeneklerin küçülmesi, yara izlerinin küçülmesi gibi etkiler oluşturur. Özellikle biraz önce de bahsettiğim gibi gözen-, belirgin gözenekler, ton farklılıkları, yara izleri, sivilce izleri tedavisinde oldukça sık kullandığımız bir tedavi yöntemidir. İğneli radyofrekansla ameliyatsız yüz germe yönteminde hastaya uygulama öncesi lokal anestezik krem sürülür, otuz kırk dakika bekletilir. Bundan sonra cilt temizlenerek işleme alınır. Uygulama yapıldıktan sonra e, gerekirse üstüne mezoterapi ürünleri sürülebilir, P R P eklenebilir tedaviye. E, böylece tedavinin etkinliği de arttırılmış olur. Bu uygulama, e, üç dört hafta arayla, yaklaşık bir ay arayla üç ya da dört kez uygulan, uygulanır. E, ve işlem sonrası kişinin, e, güneşten sıkı vaziyette korunması önerilir.